Değerli izleyenler, maalesef bir kaza haberiyle başlayacağız bültenimize. Bursa'nın Gemlik ilçesinde minibüsle otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kazada ikisi ağır, 12 kişi de yaralandı. Kaza yerinde iki taraf birbirine girerken olayı polis ekipleri güçlükle ayırdı. Kaza Gemlik ilçesi Kumla Armutlu yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kumla Narlı hattında işçi taşıyan servisle otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kazada araçlar hurdaya dönerken ikisi ağır, 12 kişi de yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından hastanelere kaldırıldı. Yaşanan kaza sonrası her iki taraf henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı birbirine girdi. Kaza yerinde tartışan iki tarafı polis ekipleri güçlükle ayırdı.